Esenyurt Belediyesi'nin yedincisinde düzenlemiş olduğu toplu nikah töreni Esenyurt Belediye Başkanı Sayın Necmi Kadıoğlu'nun katılımıyla Esenyurt Nikah Sarayı'nda gerçekleşiyor.
Sultan Elçi, Elçi, kendi özgür iradenle Çektar Saydun ile evlenmeyi kabul ediyor musun?
Evet. Toplu nikah töreninde iki yüz Esenyurtlu çiftimiz dünya evine girdi.
Gökhan Kara ile evlenmek üzeresiniz. Kendi özgür iradenle Gökhan Kara ile evlenmeyi kabul ediyor musun?
iki yüz çiftin nikahlarını Belediye Başkanı Sayın Necmi Kadıoğlu kıydı.
Arzu Hanım hiç duymadım. Yazgül. Teşekkür ediyorum. Kendi özgür iradenle Arzu Hanım'la, Arzu Yılmaz'la evlenmeyi kabul ediyor musun?
Evet.
Ben de medeni kanunun bana vermiş olduğu yetkiye dayanarak sizleri karı koca ilan ediyorum.
Sağ olun başkanım.
Allah mesut etsin. Evet, kimdeyiz?
İnşallah latife ediyorum tabii ki efendim ama inşallah ah gelin.
Sen misin?
Bende kalsın daha iyi.
<laughs> Ama yani Allah'a bak, o da diyor ki böyle dedi.
Kaçar sonra.
Yani bana değil, hanıma ver dedi.
Evet başkanım.
Yani Allah
Hissediyorsunuz?
Çok mutluyum. Rabbim herkese tattırsın bu duyguyu. <laughs> Yani güzel bir duygu, herkese tavsiye ederim.
Damat Bey'den de alalım. Siz nasıl hissediyorsunuz? Duygularınız?
Vallahi çok mutluyuz. Allah herkese nasip etsin. Darısı bekarların başına.
Çok mutluyum.
Sonrasında kendi eliyle takdim edecek.
Hep bugünü bekledim.
Ee, burada var mı efendim? Seneye ben düşünüyorum.
Mutluyum yani. <laughs>
Efendim iki yüz çiftin nikah törenlerini tazelediniz, kıydınız. Nasıl hissediyorsunuz?
Ee, her sene olduğu gibi bu sene de mutluyuz tabii. Yani nikah kıyamayanlar, hanımını alıp kaçıranlar, e, aile arasında bu kaçırmadan dolayı e, barış sağlayamayanlar, bunlara bir fırsat doğuyor. Bir de tabii masraflarını dahi karşılamayan, işte evinde e, bir takım ihtiyaçlarını dahi karşılamayan insanlar genellikle nikah kıymaya vakit bulamıyorlar. Hem ev ihtiyaçları oluyor bunların, çeyiz gibi diğer temel ihtiyaçları, hem de işte aileyi tamamlamak için resmi bir e, statüye bürünmek lazım. O da nikahtır. Onu tamamlıyoruz. Böyle sağlıklı bir aile kurmaya Türkiye toplumu için yardımcı oluyoruz.
E, çiftlerimize önerileriniz var mı?
Hayırlı olsun.
Nikah kıydığınız çiftler, çiftlerimize önerileriniz var mı?
Nasıl?
Nasihatleriniz var mıdır?
Yani e, birbirini sevsinler, iyi bir aile olsunlar diyor. Öyle şey yapıyoruz. Zaten çoğu evlenmiş ama işte yardımcı olmamız lazım. Hem belediye olarak hem devlet olarak gerek işte bir takım masraflarına, gerek e, ev ihtiyaçlarına onlara tamamladığımız zaman e, sağlıklı olur diye düşünüyorum.
Efendim devam edecek mi bu nikah?
E tabi tabi iki yüz tane nikahımız var. E, ben bugün on dokuzunu kıydım. Diğer arkadaşlar ikmal edecekler. E, devam ediyor. Her sene aynı şeyi yapıyoruz.
Teşekkür ederiz.